Vallahi nehri görünce dayanamıyorum. Herhalde doğduğumuz, doyduğumuz yerde e, bir bölüm büyüdüğümüz Kastamonu Cide'ye bağlı olarak Cide'nin Gökçeler Köyü'nde Malyas Kanyonu e, anılarımızda. Onun için böyle akarsuyu, doğayı, yeşilliği gördüğüm zaman dayanamıyorum. Diyorum ki sadece ben görmeyeyim, hep beraber görelim. Şimdi bir de normal kamerayla ekleyelim. Sizler için Ordu'dayız. Ordu'nun e, şu anki olduğum noktayı tabii ismini bilmiyorum. Yalan da söylemek istemiyorum. Onun için biz kadrajla güzelleştirelim. Ama Ordu genelinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Ordu'nun dereleri aksa, aksa, vermem seni ellere. Ordu üstüme kalsa, aman.